Efendim videoya başlamadan önce sizden bir ricam var. TikTok açtım. Ama bu TikTok'ta böyle akım videoları için değil, sadece oyunlarla ilgili önemli kesitleri oyun dünyasından paylaşacağım. İçerikleri burada sizlere sunacağım. E, aşağıdaki açıklama kısmında TikTok hesabımın linki var. Onu takip edebilirseniz çok sevinirim. E, sadece kullanmıyorsanız açmak için tam sırası benim için bile açıp bir hesap oluşturup beni takip edebilirsiniz. Buraya çok hani özel içerikler paylaşacağım. E, keyif alacağınıza eminim. Ayrıca bir de Instagram sayfam var. Instagram sayfamda Metmelo. E, bu isimleri yazmaya üşeniyorsanız aşağıdaki açıklama kısmında linki var. O linke tıklayarak beni buralardan takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Şimdi videoya geçebiliriz. Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına ve yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Umut ediyorum ki keyifleriniz yerindedir. Efendim, oyun dünyasının en önemli, en keyifli ve en dokunaklı oyunlarından bir tanesi olan Last of Us, biliyorsunuz önümüzdeki ayın başında PlayStation beş için bir çıkış gerçekleştiriyor olacak. Şimdi diyeceksiniz ki ya kardeşim, Last of Us zaten zamanında PlayStation üçe çıktı, PlayStation dörde çıktı. Şimdi hatta remastered versiyonları çıktı. Ulan şimdi bu beşe gelen ne ola ki diye. Bilmeyeniniz varsa Naughty Dog PlayStation beşin teknik gücünü kullanarak Last of Us gibi bir efsaneyi gerçekten çok daha farklı ve düzgün, yani daha güzel gözüken bir şekilde özellikle grafiksel anlamda ve sesler anlamında ve kontrolcü oyunu PlayStation beş kontrolcüsüne adapte ederek biz oyunculara sunmak istediğini belirtmiş ve bu projeyi ele alarak sonunda tamamladı. Last of Us Part bir oynanış anlamında birinci oyuna aşırı derecede benziyor. İnsan isterdi ki yani ikinci oyunun o animasyonlarına, o efsane animasyonlarına sahip olsun. O aksiyonu, o gerektiğinde kaçabilme içgüdüsünü sizlere inanılmaz yaşatan o ikinci oyun animasyonları olsun. Ama gördüğüm kadarıyla videolarda Last of Us Part bir özüne sadık kalarak birinci oyunun oynanış dinamiklerine sahip olacak. Her neyse, şimdi internette Last of Us Part bir ile alakalı iki Eylül'de çıkış yapacak, PlayStation beşe çıkış yapacak Part bir ile alakalı ki buraya bir ekstra bir şey de koymak istiyorum. Sadece PlayStation beş ile kalmayacak, PlayStation beşin ardından birkaç ay sonra da P C'ye çıkış yapacak Last of Us Part bir. Her neyse, lafı fazla uzatmayalım. İnternette konu konuyu açıyor çünkü konuştukça benim de konuşasım geliyor. İnternette Naughty Dog'un paylaşmış olduğu bir video var. Daha doğrusu üç dört tane küçük videolar serisi var. Ee, bu videolarda oyunun PlayStation dörtte nasıl gözüküp şimdi PlayStation beşte nasıl gözüktüğünü gösteren işler olacak bu çalışmalar. Bunları izledikten sonra siz de bir de Last of Us'ın dizisinden yeni bir fragman, küçük böyle fragman gibi bir şey var, teaser. Onu konuşacağız. Efendim buyurun, Naughty Dog sunar, bir bakalım nasıl farklılıklar var.
Wow. Bakın burası e, oyunun başlarında Joel ve Ellie karakterlerinin e, yanlarında bir Tess ablamızla birlikte belediye binasına gitmeye çalıştıkları noktada e, böyle liman yeri gibi bir yerden geçiyorlardı. Şu anda grafikler PlayStation dörtteki Last of Us Remastered'dan alınmış grafikler. Şu an ekranda gördüğünüz. Ama PlayStation beşte ışıklandırma anlamında, binanın yapısı ve poligonları anlamında ve detaylar anlamında çok daha iyi gözüktüğünü, karakter detayı anlamında da çok daha iyi gözüktüğünü görüyorsunuz. Harbiden bayağı iyi gözüküyor yani. Evet, bu da yine aynı bölgede kargo bina, kargoların olduğu yerde bir adamı kovalıyorduk. Ateş böceklerinden birisi ya da ateş böceklerinin iş yaptığı bir elemanı kovalıyorduk diye hatırlıyorum. Marlene ablamızın verdiği irtibatla. Burası da tam o bölge ve görüyorsunuz. Çok daha canlı, çok daha <clears throat> tok ve çok daha detaylı olmuş buradaki <clears throat> görsel çalışmalar. Bu birinci videomuzdu. Yani gerçekten Last of Us Part bir için insanların şey diyebileceğini zannetmiyorum. E, hiçbir fark yok. Yok oha. Yani bunda fark yok diyebilmek için bayağı şey olmak lazım yani. Gözünü kapatıp hani kafanda Last of Us Part biri kurup, hayalini kurup hani izle, oynadığın oyunu ya da izlediğinin ha, onun üzerine yorum yapman lazım falan gibi yani. Şimdi bir diğeri de oyunun başından Tommy, Joel ve Sarah oyunun başında olay ne oluyor, dünyada ne olup bitiyor, şehirde ne olup bitiyor endişesiyle evlerinden çıktıkları sırada olan biteni görüyoruz.
They're going on about the East Coast, the West Coast.
Bakın bu görüntü PlayStation dörtten araba iç detayını görüyorsunuz. Karakterler, ortam biraz daha karanlık.
They're going on about the East Coast, the West Coast.
Bakın burada PlayStation beşe geçtiğimizde içerisi biraz daha ışıklandırılmış. Karakterler daha net gözüküyor. Detaylar daha net gözüküyor. Arka plandaki eve bir dikkat etmenizi istiyorum.
They're going on about the East
Arka plandaki evde sadece tepeden bir yanış, tep-, tepesi yanıyor gibi gözüküyor değil mi? Yanmış ev ama şimdi bir de bakın.
Coast, the West Coast.
Bayağı yok olmuş. Çevresi genişlemiş. Bir çiftlik evine çevirmişler.
Holy hell.
Ve çiftlik evi bakın nasıl yanıyor yani.
That's Lewis's farm.
Nasıl gerçekçi yanıyor. Şu, şu görüntü bile çok güzel. Şunlar çok güzel görüntüler. İşte PlayStation beşte yapılmak istenen bunlardı zaten.
I hope that son made it out.
PlayStation beşte yapılması istenen şeyler de aslında bunlardı. Gel gelelim bir diğer videoya. Burada çok dikkat etmenizi istediğim bir şey var. Last of Us Part ikiyi oynadıysanız ya da izlediyseniz at sürme animasyonu değişmişti. Ee, at sürme animasyonunu, o karakterin ata bindikten sonra onu sürme animasyonunu burada iki, birinci oyuna eklemişler. Zaten direkt dikkatinizi çekecektir. Şu anda PlayStation dörtten Ellie'nin Joel'un yanından uzaklaştığı bir sahne vardı.
Stubborn kid.
Zaten oynadığımızda tekrar hatırlarsınız. O sahnede e, biz Tommy ile birlikte uzun bir zaman sonra kardeşimiz Tommy'nin yanına geldiğimizde Ellie'nin peşinden gidiyorduk. Bakın ortamı görüyorsunuz. Yani şu bile çok güzel ama bir de şuna bakın.
Stubborn kid.
She usually pulls
Bakın at sürüş animasyonundan etraftaki ışıklandırmalar, renkler ve nasıl diyeyim yeşillikler, doğanın o gerçekçiliği çok daha iyi bir hale getirilmiş.
these stunts. Nothing like this. What's going on?
Daha kütük bir şekilde atı sürerken karakter artık daha hani gerçekçi şekilde, daha Last of Us Part ikide gördüğümüz, alışık olduğumuz o Joel'un at sürme şekline bürünmüş gözüküyor.
Wanted to get rid of me the whole time.
Yan tarafta Instagram yorumlarıyla birlikte.
Our actors, led by Troy Baker, played Joel, and Ashley Johnson, who played Ellie, really threw themselves at this role and just gave it their all.
Well, I'm sorry. I trust him better than I trust myself.
Stop with the bull.
Since then, our technology has advanced so much as far as the fidelity of faces and the kind of nuanced performance,
So don't tell me that I would be safer with someone else, because the truth is I would just be more scared.
Şu yüz animasyonuna bakar mısınız ya? Yüz animasyonuna bakar mısınız?
and it hits you on a subconscious level, and the scene feels more impactful, and just as an overall kind of immersive emotional experience, every part that now you play just hits harder.
Gerçekten üzerinde çalışılan bir oyun. Ee, ama benim gerçekten de beni hayal kırıklığına uğratan kısmını da söyleyeyim. Hani hep güzelliklerinden bahsedeceğiz değiliz. Yani tamam, Last of Us'ı çok seviyorum. Ee, PlayStation'ı çok seviyorum, eyvallah. Ama ben kesinlikle ama kesinlikle Last of Us Part bir remake yapılırken, yani bu birkaç gün sonra çıkacak oyun yapılırken ikinci oyundaki o animasyonları oynanış anlamında da değiştirilmesini isterdim. Zamanında Mafya'nın remake'i çıktı biliyorsunuz. Mafya bir nereydi? Mafya Remake nereydi? Oynanışına kadar değiştirmişlerdi. İkinci oyunun oynanış dinamiklerini birinci oyunun dünyasına adapte edilebilir miydi? Çünkü ikinci oyun birinci oyuna göre çok büyük bir oyun. Ee, bilmiyorum ama adapte edilirdi bence. İlk oyun ikinci oyunun animasyonlarıyla çıksa harika olurdu diye düşünüyorum. Ama hala üstüne basa basa Naughty Dog C E O'su Neil Druckmann, az önce de konuşan abimiz, daha siz hiçbir şey görmediniz, beklemede kalın göreceksiniz gibi de tweetler atıyor sürekli. Diziyle alakalı olabilir, oyunla alakalı olabilir, yeni yaptıkları projelerle alakalı olabilir. Bilmiyorum tabii ama sürekli bir heyecanlandırma peşindeler efendim. Gelelim oyunu karşılaştırması, olay olanı biteni aslında ya, e, az çok bu şekilde. Ben otuz bir Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde sizlere baştan sona Last of Us Part bir Remake'i YouTube kanalımda ve canlı yayınlarımda sunuyor olacağım. Bunu da buradan belirtmek isterim. Ee, gelelim diziye. Diziyle ilgili de dün tüylerim de diken diken olmadı değil. Ee, gerçekten oyuna sadık kaldığını çok belli eden, e, ve bu konuda da beni çok fazla hani okeyleten bir video ile karşı karşıyayız. H B O dün e, Last of Us dizisiyle ilgili, iki bin yirmi üçte çıkacak Last of Us dizisiyle ilgili bir video paylaştı. yirmi sekiz saniyelik. Gelin bir izleyelim. Ama şunu düşünerek izleyin. Eğer oyunu oynadıysanız ya da bir yerden izlediyseniz, izlediğiniz ya da oynadığınız oyunun sahnelerini şimdi aklınıza getirin. O karakterlerin konuşmalarını aklınıza getirin ve buyurun.
Everybody I have cared for has either died or left me.
You have no idea what loss is.
Evet. Çok kısa sahnelerin bulunduğu H B O Max'ten iki bin yirmi üç yılında izlenmeye başlanabilecek, e, Last of Us dizisiyle alakalı böyle bir f-, küçük bir kısa fragmanımız var. E, bu kısa fragmanda öncelikle şuradan başlayalım. Biliyorsunuz Last of Us birinci oyun farklı farklı mevsimleri konu alan, Joel ve Ellie'nin farklı farklı mevsimlerde başından geçen hikayelerini anlatan bir oyun. Şimdi burada baktığımızda burada bir kış ortamında Joel ve Ellie'nin birlikte hareket ettiklerini görüyoruz. Ve oyunda da hatırlarsanız Ellie bu kış ortamında Joel'a yardım etmek için bir göreve gitmek zorunda kalıyordu. Ee, spoiler olması için de söylemeyeceğim. Büyük ihtimal burası o noktalardan birisi ve aynı zamanda, e, Tommy'nin yanına gitmeden önceki bölüm vesaire de olabilir buralar. Ya da sonrasında. Tam oyundaki o şeyi hatırlamıyorum çünkü. Ama ortamlar çok doğru seçilmiş. Karakterler, hani Ellie'yi Ellie'yi ben çok fazla beğenmesem de Ellie kararında Ellie'ye benzeyen, oyundaki Ellie'ye benzeyen çok daha fazla iyi oyuncu olsa da Bella Ramsey de çok iyi bir oyuncu. Ama Pedro Pascal kesinlikle bir Joel. Müthiş bir seçim Joel konusunda.
Everybody I have cared for
Bunu hatırlarsınız. Joel oyunda Ellie'ye hani silah nasıl tutulur, nasıl eğim alınır, nasıl nişan alınır eğitim veriyordu. Bu oraya güzel bir gönderme olmuş bu sahne.
has either died
Burası oyunun başı. Ee, insanlar çok fazla eleştirmişler ama ben buna katılmıyorum. Yani buradaki eleştirilen nokta o-, oyunun başında bir şehirde bir patlama oluyor biliyorsunuz. İnsanlar bir delirmeye başlıyorlar. Kafa, herkes birbirine saldırıyor vesaire virüsten dolayı. Ee, Joel kızı Sarah'yı alarak evden çıkıyorlar. Evden kaçmaya başlıyorlar. Ee, ve o kaçtıkları sırada da bir kargaşa oluyor. Ve o kargaşada hani ilk defa kızını oynayan karakteri görüyoruz.
or left me.
Ee, ismini internette bulabilirsiniz. Ben tam adını hatırlamıyorum. Ee, bu sahneler de güzel olmuş. Bak burada korkuyu çok güzel hani o yansıtmış bu ablamız. İyi bakarsanız görebilirsiniz.
Or left me.
Gerçekten o korkuyu yansıtmış ve arkadan bir şeylerin kovaladığı da belli. Bir şeyler kovalıyor onları. İnsanlar burada oyunda Sarah sarışındı, burada niye siyah, niye esmer falan denmiş. Abi bunlara takılmayın ya. Boş verin la bunları. Yani sarışın olmuş, esmer olmuş, ne bileyim işte, e, siyahi olmuş, A'sı olmuş, B'si olmuş, yok Eşcinsel olmuş, yok öyle olmuş, yok. Bunları takılmayın ya. Sen boş ver izle. Sen bak oğlum, yani sevdiğimiz bir oyun, böyle hakikaten bizim için çok değerli bir oyun. Oyun dünyasından çıkıp sin- sinemalara, dizilere, televizyonlara konu oluyor. Biz buna sevinelim. Demek ki oyunla, oyunlarla ilgili bunlar tutarsa da gelecekte çok daha güzel şeyler görebiliriz. Yani o yüzden karakterin nasıl bir insan olduğu falan değil. Burada duygu aktarılabiliyor mu? Oyunla ne kadar benziyor? Bunlar benim için önemliydi ve gördüğüm kadarıyla da güzel olacak gibi.
You have no
Burası çok kritik. Oyundaki birebir cümlenin aynısını Pedro Pascal Joel rolünde oyundaki Joel'un e, söylediği gibi söylüyor. Buradaki seslendirme Troy Baker'ın sesi mi, Pedro Pascal'ın kendi sesi mi onu anlayamadım ama.
You have no idea what loss is.
Bu arada bu karakter de Bill, e, Billy. E, Billy'yi hatırlıyorsunuz, Joel'un arkadaşıyla gidiyorduk. Hatta bir partnerinden söz ediyordu. E, hani anlatmayayım, spoiler olur gerisi. Bill karakteri de yeni bir maskesini çıkararak Ellie'nin önüne geliyordu mesela. Keza Ellie ile atışmaları on numara olabilecek ve gerçekten tam bir Billy rolünde abimiz olmuş. Bu abimiz kimse. Ben biraz yabancıyım sinema sektörüne, o yüzden çok isimleri bilmiyorum, özür dilerim sinema dizi sektörüne. Ama çok iyi bir tercih olmuş. Burada da ilk şeyimizi görüyoruz. Bir mantar enfeksiyonunu çok iyi yapmışlar. Yani şu çok iyi gözüküyor. Ee, bir tıkırdayan var burada. Ee, bu da büyük ihtimalle metro bölümü olabilir. Sessizce metro bir yerden geçiyorduk, karanlık tünellerden. Ee, büyük ihtimal orada karşılaşacağımız tıkırdayanlardan bir tanesi. Ee, o rahatsız edici sesleriyle bayağı iyi olacak gibi gözüküyor oyun içerisinde. Efendim, oyun içerisinde diyorum, dizi içerisinde efendim. Genel olarak Last of Us dünyasından haberler bu şekilde. Şöyle de karşılaştırmalar var. Onları da göstermek isterim başlamışken. Oyun, dizi, oyun, dizi. Keza karakter gerçekten güzel bir seçim. Nick Offerman'mış bu arada Billy oynayan abimiz. Joel, Pedro Pascal müthiş bir tercih.
Idea what loss is.
Bakın önce oyunu duyacaksınız, sonra diziyi duyacaksınız.
You have no
İyi dinleyin. Şöyle yaklaşayım hatta.
You have no idea what loss is. You have no idea what loss is. You have
Çok iyi. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Bunlar diziden görüntüler. Ellie'nin o bıçağı, o meşhur bıçağı biliyorsunuz. Birinci oyundan da ikinci oyundan da bilirsiniz. Bunlar diziler görüntülerimiz. Hatta şöyle biraz daha ineyim. Ee, burada oyunla ilgili de detaylar verildi. Oyunda rendering modun performans ya da kalite modu olacağı, frame rate kilidinin al, al, e, açılıp kapatılabileceği şeklinde e, detaylar verilmiş. Oyunda yine Ellie'nin e, farklı oyunlardan tişörtleri giydiğini görebileceğiz. İşte God of War tişörtünü giyebilecek mesela ya da Jak and Daxter'dan e, çanta ve kafasındaki şu gözlüğü takabiliyor olacak. Bu da Naughty Dog'un diğer oyunları. E, şöyle bir çantası olabilecek. Bu tarz detaylar, göndermeler, easter egg'ler yapılmış.
Şöyle detaylarımız var. Şöyle detaylarımız var. Bunlar da güzel gözüküyor açıkçası. Yine şöyle detaylarımız var. Oyundan. Efendim. Evet. Genel olarak ha bu arada Last of Us Part bir e, sonundaki doktorun da Last of Us Part ikideki doktorla değiştirildi söylendi. Gibi gibi gibi. Bu arada farklı oyunlardan tişörtler demiştim ya. Ghost of Tsushima, Tsushima işte e, Resistance üç, Resistance serisinden, Sly Cooper'dan ve e, God of War'dan da tişörtler giyiyor olabilecek Ellie oyunda toplayacağımız başarı puanlarıyla bunları, bu dizaynları vesaire tişörtleri açabileceğiz gibi gibi gibi. Efendim, Last of Us Part bir Remake benim heyecanla beklediğim oyunlardan bir tanesi. Çünkü yeri çok ayrı. Ee, ve çıktığında da sizlere sunuyor olacağım bilginize. Ama yetmiş dolardan ya da yetmiş eurodan çıkması gereken bir oyun olduğunu düşünmüyorum. Onu söyleyeyim. Daha ucuz. otuz beş kırk dolar. Hadi kırk kırk beş dolar olsun. kırk dolar, otuz beş kırk dolar civarı olabilecek. O da hani o kadar grafiklerle oynanmış vesaire bir şeyler eklenmişten yola çıkarak diyebiliriz. otuz beş kırk dolar olmalıydı. Ee, eğer animasyonları falan da değiştirip gerçekten yepyeni bir oyun gibi yapıyor olsalar hani o zamanlar o elli altmış yetmiş dolarlar konuşulurdu. Ama e, ben şimdilik bunun böyle olduğunu düşünüyorum. Peki, kontrolcüleri bir kez daha yerinden çıkarma ve bu maceraya dalma vakti gibi gözüküyor. Efendim, izlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Boston'dan niye çıktın?
Büyük bir macera yaşadım kardeşim.
Mevzu kızla alakalı galiba.
Bütün mevzu kızla alakalı zaten.
Biliyor musun? İlk kez bu kadar yaklaştım. Dışarıya yani.
E beklediğin gibi mi bari?
Buradan kötü olamaz. Değil mi?
Bir zamanlar çok değer verdiğim bir insan var. Ve böyle bir dünyada bu ne demek iyi biliyorsun. Ölüm fermanı.
Başımın çaresine bakabilirim ben.
Kaç kere ölümden döndük peki? Başıma bir şey gelirse her attığını tutturacaksın.
Sorun değil.
Umarım kullanabiliyorsundur.
Alıştırma yapmıştım.